Evet arkadaşlar, e, tabela arıyorduk. Yalnız şu tabelayla karşılaştık. E, poligon görüp de içine girmek olmaz mı? Olur. Bugün fuarın son günüydü. Gitmeden önce bize yakın olan bir poligondan sağ olsunlar ziyaret eder misiniz vaktiniz varsa dediler. E, poligon olur da biz gitmesek olur mu? Tabii ki geldik. Bu yol nereden gelen ve neredeki bir yol? Ne?
Basın Ekspres.
Basın Ekspres yolu, evet. Basın Ekspres yolundan gelirken Poligonist Capital Tower'ın altında. Aynı zamanda araç parkı için oldukça geniş ve müsait bir alan mevcut. Aracıyla gelen kişilerin araç park oldukça sıkıntılı. Çok geniş, rahat ve konforlu bir de park alanı var.
Bunu spor olarak yapıyoruz.
Atıcılık bizim atasporumuz.
Heh. Atasporumuz, peygamber sporu abicim ya.
Yüzyıllardır beri böyledir.
Peygamber ok atmış. Bugün tabanca tüfek var abi. Biz de onu atacağız yani.
Öyle.
Hazır olacağız abi. Bizim düşmanımız çok. Yani bunu spor olarak al, alsınlar lütfen dinleyen arkadaşlar, seyreden arkadaşlar. Yani yarın öbür günde Allah muhafaza lazım olduğu zaman çıkartıp kullanabileceğiz seviyede olalım yani. Bütün milletler bu seviyede çünkü. Ben bunun şeyindeyim yani. Spor amaçlı kullanalım abiciğim.
Spor amaçlı kendimize atışımızı yapalım, keyfimize bakalım, güvenli ortamlarda atışlarımızı yapalım.
Ha, o, o kadar. Ha, aynen öyle abi.
Kimseyi tehlikeye düşürmeyecek şekilde çalışmalarımızı devam ettirelim.
O kadar. O kadar abi. Budur yani.
Aynen.
Budur. Yoksa bir kötü bir niyetimiz yok yani kimseye.
Yani ellerinize sağlık.
Evet. Heh.
Güzel bir poligon olmuş gerçekten. Çok emek sarf edilmiş.
Vallahi sizin de ayaklarınıza sağlık. Ee, yani dediğim gibi ciddi süreçlerden geçtik ama Allah'a şükür e, alnımızın akıyla çıktık.
Yani az buçuk bürokratik işlemler hakkında az da olsa bilgimiz var.
<laughs>
Ne kadar büyük emek sarf edilip ne kadar çok işlem yapıldığını tahmin ediyoruz.
Sağ olun.
Ellerinize sağlık. Güzel, nezih bir ortam hazırlanmış.
Hocam
Bir metre varsa bir
Dur bekle
şu anda
metreye gönder.
şey yapsın. Heh.
<laughs>
Alparslan hocam bir şey yapsın ondan sonra gönder istersen.
Alparslan Hocam şu an envanterimizdeki K on iki Sport'u, Tactical Sport'u deneyecek inşallah.
Öyle mi? Evet.
Bir deneyelim inşallah.
Ee, envanterimizde hani burada ülkemizde olan M K ve Sterling firmamız var. Biz her ikisini de destekliyoruz ki bizim de sanayimiz gelişsin.
Gayet güzel.
Gayet başarılı. Evet abicim.
Şimdi beş metrede
Teşekkür ederim. Vay, yanından ayırmıyorsun kulaklığı bakıyorum. <laughs>
Beşe beş yakışır.
Hadi bakalım.
Oo, bravo Alparslan hocam. Güzel tabanca değil mi?
Hedefi çağırmadan ben hedefin yanına
Bu tabancayı seviyorum.
Evet.
gittim. <laughs> Sanki subliminal mesaj aldım ben buradan.
Ben ablayı kurtaracağım şimdi. Bak gene kucağa düşmüş orada. <laughs> Evet, bravo Alparslan hocam. Evet, hep ilkten de aynı sonuç.
Mesafe yakın, silahlar güzel.
Yok, gerek yok ya.
Ali Bey, ablayı mı getirelim yoksa ortayı mı talan edeceğiz?
Yani bence sen bunu atacaksan çekmem. Ben net söyleyeyim yani.
Ha?
Şunu atacağım.
Ablayı mı kurtarayım?
<laughs> Yani.
Kurtarayım baba, ayıp ediyorsun.
Hemen Ali Lortoğlu'nun en sevdiği e, can ciğer ablası.
<laughs> Ünlü abla.
Ünlü Reyhan abla diyeyim artık.
Evet.
Ona bir isim bulalım.
Evet, ablayı gene kurtarıyoruz abiler. Şen kardeşlerle beraber.
Evet. Gördüğünüz gibi beşi de aynı yerde.
Evet. Bak bir daha düşme bu herifin eline. Kurtarmam ona göre. Bu kaçıncı oluyor?
Bence, bence pek dinlemeyecek seni o ama neyse bakalım.
<laughs> Evet. Evet abiler.
E bir de yirmi beşi görecektik birinden.
Erhan Bey, sizi, sizi alalım sahneye. Ha?
Bir de yirmi beşi görecektik birinden diyorum.
yirmi beşi buyurun. yirmi beşin uzmanı burada Ertuğrul Bey.
Yani, yani o, o yirmi beşi de görelim lütfen, rica ediyorum.
Burada
Ha, ben ben mi atayım?
Ertuğrul Anderoğlu var. Bu sefer Ertuğrul Anderoğlu'nu görelim.
Hocam varken
Vallahi herkes sırayla atsın, çekelim yani gelmişken.
abi şimdi yirmi beş zor bir şey. Ben her zaman attığım bir şey değil ama
Evet yani yirmi beş hakikaten çok iddialı bir e, tabanca için mesafe oluyor.
evet. Gönderiyoruz abiler. Bir tane atalım yirmi beşi. Bunu kıracağım ama bunu kıracağım ama mermiyi patlatırım. Erhan'cığım ayıp ediyorsun.
En mantıklısı abi.
Bir antrenman yapalım. Hadi bakayım. Rast gelsin inşallah.
yirmi beş metrede
Evet abi dokuz ya, şu ortaya gelemedim daha <laughs> henüz. Vuruşu falan nasıl, güzel mi?
Ben bu Zigana'nın silahlarıyla atmayı seviyorum abi.
bu adam.
Yani şu nişan attı.
Ha.
Hı hı.
Ee, iki göz atmaya da müsait. Zaten ben atışlarım yirmi beş olsun.
Hı.
Çift açıklık yapıyorum.
Hı hı.
Bana doğru.
Bir deneyeyim bakayım abi.
İstersen ikimiz birden kurtaralım çift tabanca. Yapalım böyle bir fantezi.
Evet.
<laughs> Tamam. Dur mermi getireyim. Ama dur şey yapalım. Çok rahat.
Hocam eline sağlık.
Evet.
Temiz, ortadan
Ben net bir vuruş.
Gibi klasmanını konuşturdu.
net bir vuruş.
Erhan'ı gaza getirdik. Direkt yirmi beş atacak, bakalım ne olacak.
Gerçi bir dakika. Önce bir ben doğru diyecektim şimdi.
Bir antrenman yap önce.
Tetele hiç alışmadım bir.
Tetik var. Ha, tetik şey. Ertuğrul Bey. Bir de siz atın yirmi beş. Hı. Bravo. Bas bakayım ne yaptın? Nasıl Alparslan hocam, zoomladın mı?
Abi yakaladı seni.
Ha?
Hı?
Yakaladı seni.
Yakaladım mı? Helal olsun. Yakalar ya genç adam ya.
Yakaladı, yakaladı.
Yakalayamamışım. sekizden vurmuşuz be.
Yakalamışsın, yakalamışsın. Bravo.
<laughs>
<laughs> Bravo. Hoca ve çırağı.
Evet.
Yalnız hocam da uyanık, dayanarak atıyor, görüyorsun değil mi? <laughs> Çok güzel tabanca yalnız ha.
Ee, yaş altmış altı.
Maşallah. Bana otuz dokuz dedi geçen.
İnşallah altmış altıya geldiğimizde biz böyle oluruz.
İnşallah altmış altıya geldiğimde ben yürüyebilirim.
Eyvallah hocam.
<laughs> Evet.
Başka bir şeye gerek yok.
So, günün yirmi beş metre noktası kondu az önce.
Saat olarak. Evet hocam. beş metre mesafe az ama bayanlar.
Niye? Kaç tane attın abi?
Beşten attım ha.
Ee.
Abi beş metre mesafe çok. Böyle yanına alacaksın.
Ha ona da ona falan da atarım yani, sıkıntı yok.
Ş- şöyle alacaksın, anladın mı? Ablayı yamacını alacaksın.
Her, her tarafa atarım yani. Hiç problem değil.
Şahane. Eline sağlık hocam.
Zoomladın mı Alparslan hocam? Bu sefer
Hı hı. Gayet net.
evet Ertuğrul Bey, size de bu atış yakışır yani.
Evet.
Güzel.
Yok ben ablaya
Sen ablaya mı atacaksın?
Ha.
Önce seni çekeyim o zaman.
kurşun almaya geldim.
Ha, biz de su, şeker, kahve. <laughs> Poligonda mermi isteniyor.
Yani komşu yoldan mermi almaya geldik.
Bravo. Bravo Eren.
Helal.
Helal.